Emekli misin?
Evet, emekli.
Emekli maaşından memnun musun?
İyiyim Allah'a sözü. Abi de
İyi.
Benden ne istiyorlar?
Yeter diyorsun.
emek.
Asgari ücret açıklandı.
Ben asgari ücretle işim yok. Ben emekliyim, yedi buçuk lira alıyorum.
Yetiyor mu?
Nerede yeter? Hani yetme? Eğer bir de kiryada olsam gel o keyfe.
Gel o keyfe.
Ha, tabii.
Keyif diyorsun, dur.
<laughs> Tabii.
Oylar kime?
Oyları onu bırak.
Geçen seçim kime verdin?
AK Parti'ye.
Pişman olanlar var.
Yok, ben pişman değilim. Ben pişman değilim. Neden?
Emekli maaşına Ocak'ta zam yapmasa
E, vallahi ister yapsın ister yapmasın. Benim elimde bir şey yok.
yine de pişman olmazsın.
Ne yapayım da artık kim gelse de aynıdır, fark etmiyor.
Belediyeden geliyor.
Ne işin vardı belediyede?
Tapu işleri.
Tapu işi. Efendim e, e, asgari ücret belirlendi. on yedi bin iki lira.
Ha. Onu götür e, Cumhurbaşkanı ve milletvekiliye sor. De siz bununla yet yetiyor mu yetmiyor mu size? Cumhurbaşkanı yüz elli bin lira alıyor. Diyor bana para yetmiyor. Bir milletvekili alıyor yetmiş beş milyar. Diyor valla bu paralar bize e, yetmiyor. Geçenlerde bir de utanmadan çıkıyor diyor valla bize e, yetmiyor. Peki on yedi bin lira adam on bin lira kira parası veriyor. Peki ne yiyor? Ne çocuklara nasıl veriyor? Okullara ne harçlık veriyor? Utanmıyor mu onlar? on yedi bin lira çok para mı? He? Eskiden on yedi bin lira çıkla, e, çıraklara veriyordu asgari ücreti.
Evet.
Ecevit'in döneminden. Bunlar Müslüman, Ecevit gavur değil.
Oyu kime vereceksin?
O, o da H D P.
H D P'ye diyor.
Evet, H D P. İşi gerçeği H D P.
Evet.
D H P veriyorum ben.
Teşekkür ederim. Eyvallah. Asgari ücret açıklandı. on yedi bin iki lira.
on yedi bin iki lira.
Yeter mi?
Evladım ne diyelim, ortama ne diyelim, millete ne diyelim.
Ne dersen de mikrofon işte.
İşte bilmiyorum vallahi, az desek kiralar başını aldı gitti. Yani az desek verene yazık, çok desek bize, az desek bize yazık, çok desek verene yazık, bilmiyorum yani.
Birine yazık diyor.
Yani.
Peki belediye seçimleri yaklaşıyor. Oyunuz kime? İstanbul'da, Büyükşehir'de.
Ha, büyük şehirde e, açık konuşayım. Şeyimize, e, eski şeyimize.
Kime? Eski şeyiniz kim?
Adını getiremedim ya.
Binali Yıldırım mı?
Yok.
AK Parti mi?
AK Parti.
Oyunuz AK Parti'ye.
Evet.
Bir ekonomik kriz sebebiyle e, vazgeçenler var AK Parti'ye oy vermekten. Siz bunlardan birisi misiniz?
Hüseyin Keskin'e vereceğim belediyeyi.
Hüseyin Keskin'e vereceğim.
Evet.
Evet. Teşekkür ederim.
Şimdi.
Merhabalar.
Merhaba hemşerim.
Efendim asgari ücret açıklandı.
Vallahi mı?
Evet. Yani on yedi bin iki lira.
Üç lira ne parası?
iki lira yani lütfetmiş vermişler.
Ya onu vermesin o sakız da almıyor.
Sakızı mı almıyor?
Almıyor tabii. Üç lira sakız yok. on lira.
Nasıl, memnun musunuz asgari ücretten?
Ya abi kimse memnun değil ya. Ne memnun ya? Hangi memnun?
Hemen bir tane şey ya üç yüz elli, üç yüz, üç yüz elli lira olmuşsa ne olacak? Bir çocuk okuyorsa zaten bizim iki tane rahmetli birader oğlu okuyor. Biri doktorluk okuyor Urfa'da, kız okuyor matematik öğretmenliği Bolu'da, ikisi de kirada. Şartlar ağır, zor. Ne asgari ücret verse ne olur?
İstanbul Büyükşehir Belediye seçimlerinde oyunuz kime? Hangi partiye?
Ya hemşerime ben veririm.
Kim hemşeriniz?
Hemşerim için ben nereliyim ben? Sürmeneli.
Sürmeneli. Ekrem İmamoğlu'na.
Herhalde.
Hanımefendi?
Kardeşim.
Ben de.
Kardeşiniz mi?
Ben de, evet. Benim oğlum asgari ücrete çalışıyor. E benim yavrum bir tane oğlu liseye gidiyor, kızı var, kirada oturuyor. Nasıl geçinecek onu le? Kendileri dünyanın maaşını alıyor. Ha? Bir ekmek oldu kaç para?
on lira.
Ya! O çocuklar bir tane çikolata istese nasıl alıp vereceksin ona? O çocuk okula gidiyor, servis parası var, şeyi var. İnsan bu kadar olmaz. Çok seviyorum AK Parti'yi.
Çok seviyorsun.
Çok seviyorum ama onun yanında olanlar adamı bitirdiler, Cumhurbaşkanını.
Bugün seçim olsa Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Vallahi hiç kimseye vermem. Gitmem atmam. Kim ne olursa olsun derim.
Erdoğan çıksa desek lütfen bir kez daha dese.
Ya del, diyen kimse ağzı olan konuşuyor işte. Kimse dinlemiyor diye.
Yani ne bileyim, bilemem onu.
Bilemem.
Belki veririz o şey neydi Erbakan'ın oğluna.
Ha, Erbakan'ın oğluna.
Erbakan'ın oğluna verecektik çıksaydı. Aynen öyle.
Sol partiye oy vermez misiniz?
Ya biz önceden Ecevit'e veriyorduk bizim hepsini.
Ne bileyim, veririz, niye vermeyelim yani? Biz önceden Ecevit'e verirdik yani.
Ben, ben, Ecevit'e veriyorduk biz şöyle.
Evet.
Fark etmezdi bizim için yani. Hepsi insan.
Ona veririm, niye vermeyeceğim?
Hepsini Allah'ın yarattığı kuldur yani. Niye vermeyeyim? Veririm. İnsan olan herkese verelim.
Evet. Efendim?
Ama güzel yönetsinler abi Türkiye'yi. Öyle değil mi yavrum?
Evet.
Ha işte bak.
Teşekkür ederim.
Perişan olduk. Ha bu çıkacak mı? Yayınlanacak mı?
Çıkacak bu.
Çıksın.
Çıkacak bak, ekonomiyi eleştirmen sebebiyle seni Rize'ye bırakmazlar, Trabzon'a bırakmazlar.
Oo, kimse bir şey diyemez bize.
Ekonomiyi eleştirseler.
Bize.
Trabzon'da nasıl durumlar?
Vallahi bilmiyorum, Trabzon buradan kötü. Oraya Araplar basmış.
Trabzon'u.
Oo, öyle böyle değil yani. Satın aldılar bizim orayı bütün.
Ora, hemşerim, ora İstanbul'dan bağlı.
Trabzon'u Araplar basmış.
Oo, evet.
Trabzon'u full Araplar bassa, öbür günde Trabzon'da seçim olsa birinci parti kim çıkar?
Araplar.
Bilemem vallahi billahi Araplar diyorum sana da. Hep orayı aldılar. Buradan uçağa bin şimdi on tane normal insan varsa iki yüz tane Arap vardır.
Evet.
Öyle böyle yok yani.
Bizim bizim Trabzon'da fazla insan yoktur.
Evet.
Evet.
Genelde hep
Evet, hep yabancı gitti.
İyi iyi, çok güzel.
Efendim teşekkür. Çok havalı geldin yengeyle beraber.
Öyle mi görünüyor? Baksana kadın hasta da hastaneye götürmüşüm ben.
Kadını hasta edersen gençliğinde baktın mı?
Öyle mi oluyor hep? Vallahi bakmadık. Gel.
Ee, kaç çocuk?
Çocuk var altı tane.
Altı çocuk. Soracağım şimdi bak. Merhabalar yenge.
O bilmiyor.
Türkçe bilmiyorum.
Türkçe bilmiyor mu?
O bilmiyor.
Nerelisiniz?
Van.
Ana dilinde konuş, altyazı geçerim.
Sen Kürtçe biliyor musun?
Altyazı geçeriz.
Ayıp ediyorsunuz yani.
Ya sen bana sor, ona sorma boş.
Tamam, ona soruyorum.
Ha, bana.
Kaç yıllık tanışıklık?
Kaç yıllık tanıştık? Ya otuz yıllık evliyiz, otuz beş yıl.
otuz yıllık evli, otuz beş yıllık.
Evet. Evet, evet, hemen.
Efendim soruyorum size.
Sor.
otuz beş yıllık evliliği korumanın yolu nedir? Şimdiki gençler çatır çatır boşanıyor. Sizdeki bu aşkın sırrı nedir?
Aa, çok bir güzel yere geldin.
Çok güzel yere geldim ben.
Çok güzel yere geldin.
Sultanbeyli.
Şimdi öyle bir şey olmuş ki yani insanlar kızları büyüdüğü zaman kızlarına bir erkek aramıyor artık. Bir genç aramıyor. Sevgi saygı zaten kalmamış. Onu bırakalım ya da. Zaten her kızın elinde bir telefon varsa, evet, kimin elinde bir telefon varsa bu sosyal medya bu boşanmayı da çoğaltmış.
Allah. Hı hı. Evet.
Bu ayrılmayı da çoğaltmış. Çünkü bütün dünya onların elindedir. Bir gün bir on iki yaşındaki kız gidip bir yerde çalışıyor, sekiz on milyar maaş alıyor.
Evet.
Yahut da para alıyor. E bu kız bu yaşta on on iki milyar para aldığı zaman annesini babasını hiç takar mı? İstediğin yere geziyor, istediğin yere geliyor. Elinde sosyal medya vardır.
Bütün suç kızlarda mı?
Ya değil de ama erkeklerde de vardır ama şimdi bu devirde artık bu şekil olmuş yani.
Evet.
Yani mesela ben ya zaten kalmamış.
Ahlak kalmadı diyor.
Biz otuz otuz beş yıllık evliyiz. Ben görücü usulüyle evlendim.
Görücü usulüyle.
Tabii tabii.
Yengem ya şöyle yaklaş.
Ha. Dövüldü de, sövüldü de, aç da kaldı, susuz da kaldı. Bu gibi şeyler oldu yani. Peki ya misalan diyorum yani o zamanki.
Niye dövdün kadını? Aa, lafın gelişi canım.
Bir şey ha. Peki bir şey olmadı. Bir güne kadar mutlu bir yaşantımız oldu.
Evet.
Biz hiç tanışmadan evlendik yani. Böyle görücü usulüyle.
Evet.
Peki şimdi kızlar bir sene geziyorlar, tozuyorlar, eğleniyorlar. Ondan sonra evleniyorlar. Bir hafta sonra, on gün sonra veya da iki ay sonra bir çocuk oluyor, evlen, boşanıp gidiyorlar. Bazen sen boşanacaksan sen ne çocuk yapıyorsun? E bu çocuklara kim bakacak?
Evet.
Mağdur biliyorsun bu çocukları. Bir sene de tan- geziyorsunuz, eğleniyorsunuz.
Kız anaları da ayırabiliyor mu bazen?
Ya o da var biraz, o da var da şimdi kızlar akıllı olması lazım.
O da var.
Yani bir insanla sen bir sene geziyorsun, tanışıyorsun, birbirinizi seviyorsunuz güya.
Sizin memlekette öyle gezdim dolaştım güle güle yok değil mi?
Ya ben diyorum yoktur. Ya şimdiki gençler var ama bizim zamanımızda yoktu.
Ha şimdi de var.
Şimdi madem sen bir sene gezip tozup eğleniyorsun da geliyorsun bir iki ay evleniyorsun ya da bir sene evli kalıyorsun, bir de çocuk yapıyorsun. Ondan sonra anlaşmadık, boşandık. Ya bu da çok ufak sebeplerle yani geçinemedik veyahut da sen geziyorsun veyahut da ben eğlenmeyi istiyorum.
Yani toplumsal konularda bizi aydınlattın.
Ya işte ha
Ee, asgari ücreti de soralım sana. on yedi bin iki lira memnun.
azdır. En az yirmi beş milyar olması lazım. En az.
En az.
En az şu anlık asgari ücret yirmi beş milyar olması lazım. Emeklinin de en az on beş olması lazım.
Evet.
Şimdi sen bu insanları, bu insanlar mağdur olmuş.
Yani kesinlikle bu para yetmiyor. Zaten keşke zam vermeseydi. Bu adam bir yerde on beş milyar, on yedi milyar yaptı. Arkadaş şimdi sen git marketlere bak.
Evet.
Sen git buna bak neler yapmış, neler yapmış.
Nereliyim demiştiniz?
Vanlıyım ben.
Vanlısınız. Hanımefendi Türkçe bilmiyor.
Bu da Vanlı. Bilmiyor.
Şimdi Türkiye'de yaklaşık kaç milyon Kürt var?
Ha, kart milyon Kürt var.
yirmi milyon var mı? Aşağı yukarı.
Ya şimdi derviş diyelim de.
yirmi milyon diyelim mi? Diyelim.
Ha.
Hanımefendi sizin yokluğunuzda Sağlık Bakanlığı randevu sistemini arasa, Sağlık Bakanlığı randevu sisteminde İngilizce var, Fransızca var, İtalyanca var, Japonca var, Çince var.
Ha, ha niye? Ha, niye Kürtçe yok?
Ama Kürtçe yok. Bu durum sizi üzüyor mu?
Hem de ne üzüyor, perişan ediyor. Yani bizleri yok sayıyorlar. Yani işte bu yirmi milyon Kürdün yok saydığını gösteriyor.
Yani bir Japon Türkiye'de arayıp Sağlık Bakanlığı'ndan randevu alabiliyor.
Ha. Ya onu demedi. Bir Suriyeli dün gelmiş buraya.
Arapça da var.
Arapçada yazı yazıyor orada.
Evet.
Dükkanın üzerine, marketin üzerine. Ama yirmi milyon Kürt burada askerlik yapmış, vergisini veriyor. Bu devlet için savaşmış. Çanakkale'de savaşmış. Türkiye'nin en ünsür, en güzel insanlarıdır. Bir Kürtçe bir yazı yoktur veyahut da Kürtlere ikinci değil, onuncu sınıf muamelesi yapılıyor. Yani üzmez mi bizi?
Diyorsunuz ki resmi kurumlarda bir başka dille alınan randevu sistemi keşke Kürtçe de alınsın.
Evet. Tabii keşke olur. Keşke benim eşim gitseydi Kürtçe bir gün kendi kendi derdini anlatırdı. Dek gittik doktoruna anlatamadık.
Evet.
Ben mecburi anlattım. O da bir şeyler anlattı ama olmadı.
Evet. Efendim Kürtçe Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın ne demek? Ne demek?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol.
Nasıl deniyor? Nasıl deniliyor?
Neyi neyi?
Kürtçe iyi bakın kendinize, Allah'a emanet olun.
Teslim <laughs> emanet Hudevi.
Ne? Emanete hodevi.
Hudevi. Anladın?
Allah'a emanet.
Abi.
Eyvallah.
Eyvallah Roj. Hangisi kanal dedin sen?
Kendinize iyi bakın. Meh. YouTube kanalı bak buradan izle. Merhabalar.
Merhaba.
Efendim harika bir haberle geldik.
Hoş geldin.
Bu haberi sizle de paylaşalım dedik.
Evet.
Hazır mısınız?
Evet, hazırız.
Asgari ücret on yedi binde değil. on yedi bin iki lira oldu.
Valla on yedi bin iki lira oldu. Kira on lira.
Allah Allah.
dört tane çocuk okutuyoruz. Yani her ayda içeri giriyoruz. Kredi çekmek zorunda kalıyoruz. Bu sefer de borçlanıyoruz. Biz bunun e, yirmi beş lira olsaydı yine zar zor ancak evimize bir lokma ekmek götürdük. Çok zor.
Evde e, lokma, ekmek, yemek durumları nasıl?
Valla çok zor. Şu anda daha zam gelmeden, aha, asgari ücret zamı gelmeden marketlere zamlar geldi.
Zam geldi diyor.
Bütün her yerde zam geldi. Yani alacağımız ürün iki katına yükseldi.
Efendim soralım, bir başka sorumuz. Belediye seçimleri yaklaşıyor İstanbul'a. Oyunuzu hangi partinin adayına vereceksiniz?
Valla bugüne kadar seçimlerden her zaman verdiğimiz aday da bellidir.
Kimdi?
Verdiğimiz aday burada her zaman desteklediğimiz AK, AK Parti, Saadet Partisi.
Heyecanla bekliyoruz.
Yıllarca biz Saadet Partisi'ne oy verdik ama bir türlü hiçbirinde bir şey göremedik. Ama istiyoruz ki inşallah bu sene bir, bir şeyler görelim. Keşke şu asgari ücreti de oyumuzu.
Oyunuzu kime vereceksiniz?
Valla valla şu an kararsız olduğum için hiç e, oy vermeyi de düşünmüyorum yani.
Hangi partinin adayına? Karar. Hiç gitmeyeceksiniz.
Yok, kesinlikle sandığa gitmeyi düşünmüyorum çünkü
Son Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime verdiniz?
son Cumhurbaşkanı Seçimde de inan ki aynı şekilde oyumu kullanmadım desem yeri kesinlikle.
Kullanmadınız.
Çünkü kararsız kaldık.